5. sınıf Sosyal Bilgiler Kazanım Tarama Föyünün 6. föyünü birlikte çözelim. Birinci soru, yukarıdaki öğrencilerin tanımlarını verdikleri yeryüzü şekilleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak sıralanmıştır? Evet, Elif ne demiş? Kara parçaların denize doğru. Evet, burada dikkat etmemiz gereken denize doğru uzanmış bölümüdür. Yani şurası şöyle uzanmış diyor. Şurayı soruyor bize. Şurası deniz. Evet, burası ne olacak? Burası burun olacak. O zaman Adana ve Ceyhan gitti. Elif'inki burun. Ayşe ne demiş? Çevresine göre yüksekliği 500 metreden fazla olan yerlerdir. Çevresine göre yüksekte olan yerler. Yani şunu soruyor bize. Tabii ki bunun cevabı ne olacak? Dağ olacak. Burun da burada işte cevabımız çıktı. Bir daha bakalım yine de. Kara üzerinde bulunan çukurlukların zaman içinde suyla dolması. Kara içerisindeki çukurluklar, şurası suyla dolmuş. O da tabii ki göl olacak. Cevap Denizli oluyor. İkinci soruyla devam edelim. Yukarıda özellikle verilen harita bölümüne ne ad verilir? Haritanın sağ köşesinde bulunur. Şunu diyor. Evet, bunu özellikle anlatmıştım sıkça. Özel işaretlerin ne anlama geldiğini gösterir. Renk sembollerin ne anlama geldiğini gösterir. Şuradan kastediyor. Haritaların dilidir. Ben buna kullanma kılavuzu diyordum, hatırlarsınız. Cevap tabii ki lejant olacak. Üçüncü soruyla devam edelim. Ne demiş? Türkiye fiziki haritasını inceleyen Selin, Marmara bölgesinin denize kıyısı olan yeşil renkleri yerlerde yeşil rengin, yani şurayı kastediyor, yeşil rengin çoğunlukta olduğunu fark eder. Buna göre fiziki haritalarda yeşil renkli bölgeler için hangisi söylenebilir? Yani şunu soruyor bize aslında. Tarımın en fazla yapıldığı yer, hayır, fiziki haritalarda bunu göremeyiz. Sanayinin en fazla geliştiği yerler, bunu da göremeyiz. Ormanların görüldüğü yerler diyor. Bunda da yükseltinin az olduğu yerler. Şuradan zaten dikkat ederseniz 0 ile 200-300 metre arası olduğu için cevap Adana oldu. Dördüncü soru ne demiş? Yukarıdaki öğrenciler işledikleri konuyla ilgili bazı tanımları söylemiştir. Hangi öğrencinin tanımıyla kavram eşleştirmesi doğru olarak verilmiştir? Leyla ne demiş? Yeryüzünün tamamını ya da bir kısmını belirli oranda küçülterek kağıda çizilmesi. Kağıda çizilmesi tabii ki harita. Leyla harita dediyse o zaman Mehmet ve Murat'ı sildik.
Haritalarda kullanılan işaretleri anlamamızı sağlayan yer lejanttı. Mehmet lejant diyecek. Şurada lejant dedi ama Murat da değil. O zaman lejantı Mehmet diyen evet C şıkkı cevabımız çıktı. Yine de okuyoruz, devam ediyoruz. Küçültme oranı ölçekti. Murat da ölçek dedi. Cevap Ceyhan oldu. Beşinci soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yaz mevsiminde Akdeniz bölgesinde birinin ihtiyaç duyacağı eşyalardan biri değildir? Yazın Akdeniz'e ne kullanmazsın? Mont kullanmazsın. Akdeniz'de yazlar sıcak ve kurak geçiyordu. Altıncı soru. Tabloda bazı yeryüzü şekillerinin isimleriyle görselleri karışık olarak verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisinde eşleştirme doğru olarak yapılmıştır diyor. Eşleştireceğiz. Yarım ada. Neresi yarımada? Yarımada işte burası. Üç tarafı denizlerle çevrili olan toprak parçası. Şuradan da karaya bağlantısı var. O zaman şöyle olacak. Çapraz olacak. Yani 1B'ye gidecek. 1B nerede var? A'da var. Başka da yok. Cevap çıktı. Bakalım. Akarsu şöyle olacak. Akarsu da şöyle gidecek. Akarsu C, 2C. Evet, burada var. Şu düz alan alçaktaki düzün 3C olacak. 3A olacak. Cevap Adana oluyor. Evet. 7. soruyla devam edelim. Buna göre aşağıdaki öğrencinin yorumlarından hangisi yanlıştır? Fiziki haritalardaki renklerden bahsetmiş. Yükselti basamakları diyor. Mavi renkten kahverengiye doğru gidiyor. Yükseltinin arttığını söyleyen sosyal bilgi öğretmeni fizik harita inceleme ve yorum yapmalarını ister. O zaman öğrenci ne diyor? Ülkemizin doğusunun yükseltisi fazladır. Ülkemizin doğusu neresi? Burası. Evet. Hatta bakın şöyle çizgi, bak şuraya dikkat edelim. Şöyle bir çizgi var. Kuzey, güney, doğu, batı. Evet. Ülkemizin doğusu daha kahverengi olduğuna göre yükselti fazla, doğru. Kıyı bölgelerinin yükseltisi genelde düşüktür. Kıyılara bakıyoruz. Evet, yeşil, yeşil, şuralarda bir küçük yeşil, kahverengiler var. Yeşil, şuralar yeşil, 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 yeşil gidiyor. Evet, bu da doğru. Tarım en fazla Ege bölgesinde gelişmiştir. Tarımla ilgili bir bilgi öğrenebilir miyiz? Fiziki haritalarda öğrenemeyiz. Kıyıdan uzaklaştıkça denizin derinliği artar mı? Evet, onu da işte şuraya bakacağız. Evet, şuradan bunu anlıyoruz. Renkler koyu maviye doğru gidiyor. 8. soru. Yukarıdaki metin düşünüldüğünde aşağıdaki yorumlardan hangisinin yapılması beklenir? Ne demiş? Metni neymiş? Doğuda kar cefası, batıda güneş sefası. Türkiye'nin doğu illeri karla mücadele ederken Tekirdağlar güneşli havanın tadını çıkartıyor.
Termometrelerin hava sıcaklığı 15 derece ölçtü. TKTA merkezinde Süleymanpaşa'da bahardan kalma günler yaşarken diyor. Kasım ayında böyle güzel diyor. Ne diyor? Aynı zamanda doğudaki illerde yaşayan vatandaşlar hava sıcaklığının eksi 20 derece olduğunu, kar buzlanmayla mücadele edildiğini bilir. Farklı bölgelerde ölçülen sıcaklıkları birbirine yakın mıdır? Hayır. Birisi 15, birisi eksi 20. 35 derece fark var. Bu söylenemez. Gitti. Farklı bölgelerde farklı iklim tipleri yaşanabilir mi? Olabilir. Tekirdağ ili de doğuda yer alan bilgimiz yok. Zaten batıda diyor. Doğudaki vatandaşlar yüksek sıcaklıklarla mücadele. Hayır, düşük sıcaklıklarla mücadele ediyor. Cevap Bursa oluyor. 9. Yukarıda verilen iklim tipi aşağıdakilerden hangisi? Yazları serin, kışları ılık geçer. Her mevsim yağışlıdır. Bitki örtüsü ormandır, ahşaptır. O zaman cevabımız Karadeniz'dir. 10. Barış'ın verdiği bilgide bu bir iklim tipinde kullanılan konut yapım malzemelerinde bahsedilmiş. Hangi iklim tipidir diyor. Kerpiç kullanılıyormuş. Kerpiç kullanılıyorsa o zaman kerpiç çamurla samanın karıştırılarak elde edilen bir yapı malzemesi. Kerpiç kullanılıyorsa karasal iklimdir. Evet, 7. föyümüze geçtik. Antalya'da yaşayan Hakan koyu bir Alanya Spor taraftarı takımının Şubat ayında Erzurum'da Erzurumspor'la oynayacak futbol karşımına katılmak ister. Alanya şurası, Erzurum burası. Erzurum'a hiç gitmediği için kış mevsiminin iklimine özelliğine gider diyor. Buna göre Hakan'ın Erzurum deplasmanına giderken yanına alması gereken eşyalardan biri değildir. Erzurum'a eğer Şubat'ta gidiyorsan o zaman nereye gidiyorsun? Karasal iklim. Akdeniz'den karasala doğru gidiyorsun. Burası Akdeniz iklimi, burası karasal iklim. Bir de Şubat'ta gidiyorsan Şubat'ta bunun şeyi nasıldı? Kışlar soğuk ve kar yağışlıydı. Kışlar soğuk ve kar yağışlıysa oraya götürürken ne götürmezsin? Kullanmak için terlik götürmezsin. Ancak otelde kalırsan kullanırsın. Dışarıda kullanamazsın. İkinci soru. Buna göre Fatih'in projesinde en fazla verimin alabilmesini için güneş enerjisini hangi illerin kurmalıdır? Ne yapmış? Fatih güneş enerjisiyle elektrik üretimi yapmak istiyormuş. Elektrik üretimi yapacaksa güneşi çokça gören bir yer lazım. Trabzon olmaz, Rize olmaz, Artvin olmaz. Bunların üçü de Karadeniz bölgesinde. Karadeniz bölgesi sürekli yağmurlu. O zaman Muğla'ya gidelim. Ege bölgesinde yani Akdeniz iklimi görülüyor burada.
Yazlar sıcak ve kurak. O zaman ne yaparım? Muğla'ya kurarım, cevap Denizli. 3. Yukarıdaki öğrenciler kendi bölgelerine ait iklim özelliklerini ve etkilerinden bahsetmiştir. Öğrencilerin bahsettiği iklimler hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Ne demiş Berfin? Benim yaşadığım bölgede insanlar havanın çok soğuk olmaması sebebiyle aşırı kalın kıyafetler bulunmaz. Tamam. O zaman Berfin ya Akdeniz'de ya da Karadeniz'de. Yazlar çok kışlar çok soğuk değilmiş. Azra'ya bakıyoruz şimdi. Akdeniz'de var, Karadeniz'de var Berfin için bekliyoruz. Ben Azra. Benim yaşadığım şey her mevsim yağışlıdır. Her mevsim yağışlıysa ve şemsiye bulunduracaksa Azra Karadeniz'de ikliminde oturuyor. Azra'ya Karadeniz yazacağız. Bu gitti, bu da gitti, bu da gitti. Evet, cevap çıktı. Adana. Yine de okuyalım. Elif ne demiş? Benim memlekette demiş kışlar soğuk ve kar yağışlıdır. Bozkır vardır. Buğday yetişir. Bu da hangi iklim? Karasal iklim. Evet, Elif de karasal iklimde. Cevap Adana dedik. 4. Akdeniz yukarı verilen bilgiye göre iklim aşağıdakiler hangisini etkilemiştir? Şuraya göre etkilediğini soruyor. Akdeniz ikliminde yazlar sıcak kurak, kışları ılık, yağışlı yer ılık olduğu için bölgede seracılık faaliyeti. Sera bir kapalı bir mekanda meyve sebze yetiştirmek demek. Havanın şartlarından koruyor. Yaz mevsiminin sıcak uzun geçmesi sürece yılda birkaç kez ürün elde ediyor. Ürün elde ediyorsa hayvancılıkla ilgisi yok, turizmle ilgisi yok, sanayiyle ilgisi yok, tarımdan bahsediyor. 5. Buna göre aşağıdakilerden hangisi iklimin bahsedilen alanlarının etkisine örnek olamaz? İklim ne yapıyormuş? Farklı alanlarda etkiliyormuş. Mimari, ekonomik, ulaşım örnek verilebilir. Kırsal yerlerde evlerin genellikle kerpiç yapılması. Evet, bu mimari. Mimari. Kışın yoğun kar yağışının görüldüğü yerlerde yolların kapanması. Nerede? Ulaşım. Çarpık kentleşme önlenmesi, gecekondu yapılması. İklimle bunun bilgisi yok. Yaz yağışlarında uzayan çayırın büyükbaş hayvancılık, ekonomik faaliyet. Çarpık kentleşme ile iklimin bilgisi yok. Çarpık kentleşme rastgele evlerin yapılması. Plansız evlerin yapılması demek. 6. Buna göre 1, 2, 3, 4 kadar hangisi iklim etkileyen doğal faktörlerden biri değil? Doğalı olmayanı arıyoruz. Doğal. İklim doğal. Su kaynakları doğal. Yeryüzü şekilleri doğal. Turizm beşeri. O zaman cevap Bursa.
Zaten burada ne diyor? Doğal olanlar insanın etki etmediği. İklime insan etmez, suya, yeryüzü şekillerine değil, turizm faaliyetlerine insan etki edebilir. 7. Ülkemizde nüfusun dağılışı dengeli değildir. Bu yerlerin nüfus yoğunluğu fazla iken bazı yerlerde ise seyrektir. Nüfusun dengeli dağılmamasında 1, 2, 3 verilenlerden hangisi etki? İş imkanı, evet. Hizmet, iklim şartlarının elverişli, evet. Hizmet sektörünün gelişmediği. Evet, bu da beşeri. Şu beşeri, şu doğal, şu da beşeri. O zaman cevap Denizli. 8. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi Karadeniz bölgesine ait nüfus ve yerleşme ile ilgili yanlış bilgi vermiş? Evler ahşaptır, uzaktır. Evet. Nüfusun büyük bir kısmı kıyı kesiminde yerleşmiştir. Evet. Zonguldak, Samsun, Trabzon en yoğundur. Yeryüzü şekli sade olduğu için her yer yerleşme uygundur. Yanlış. Zaten eğer A'ya ve B'ye doğru söylüyorsak o zaman D zaten olmaz. Cevap. Yeryüzü sade değil, tam tersine dağlık ve engebelidir. 9. Marmara bölgesi diğer bölgelere göre nüfusun en yoğun olduğu bölgedir. Buna göre diyor, Marmara bölgesi nüfusun fazla olmasını etkileyen faktörlerden biri değildir. Şimdi sanayinin gelişmiş olması, evet. Yeryüzünün sade olması, evet. Turizmin gelişmiş olması, evet. Ülkemizin batısında yer alması. Ülkemizin batısında yer alması eğer etkili olsaydı daha da batıda olan yerler daha fazla kalabalık olması gerekiyordu. 10. soru ve sonuncu soru. Verilen bilgiye göre hangileri beşeri faktörlerle ilgilidir? Beşeri arıyoruz. Sanayinin gelişmiş olması beşeri. Antalya deniz turizminden kaynaklanan nüfus beşeri. İklimin sert olması doğal. Manisa'da kömürün çıkarılması. Ha bak, kömürün bulunması deseydi doğal olacaktı ama kömürün çıkartılması dediği için madenciliğe girer. Bu da beşeri. O zaman üçgen, yuvarlak ve baklava deseni olduğu cevap Bursa. Evet. Böylece soruları cevaplamış olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.